Kongre gayet başarılı. Humana Dental'in benim katıldığım ilk Kongresi, bilmiyorum daha önce belki olmuştur ama ilk kez Humana Dental'in kongresine katılıyorum. Her şey gerçekten çok güzel hazırlanmış, her şey düşünülmüş, profesyonelce. Hem salon kalitesi, konuşmacılar, konular iyi seçilmiş. Özellikle implant yapan, aktif olarak implant yapan hekimlere daha farklı bir şeyler verebilmek gerekiyor. Hani standart implant kongreleri veya diğer kongrelerde çok kısa ve çok basit geçiliyor. Hani implant yapan hekimin artık bir ileri cerrahi tekniğini uygulaması gerekiyor. Dünkü Haşmet Bey'in sunumu bu yüzden çok kaliteliydi. Ben kendim zaten daha önce de birebir Haşmet Bey'den eğitim aldım ve muayenehanemde, kliniğimde kendim de uyguluyorum bu teknikleri. Yine aynı şekilde Perio hocamızınki gayet başarılıydı. Lazeri koymuşsunuz. Birçok kongrede lazerle ilgili sunumlar göremeyiz ama artık hani klinik pratiğinde, implantolojide, cerrahide lazerin faydalarından da yararlanmak gerekiyor. O yüzden bence gayet başarılıydı. Bundan sonrakilerde daha da iyi olacağına inanıyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum.